Fenerbahçe'nin Alanyaspor maçından sonraki isyanı işe yaramadı. T F F Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu ne M H K Başkanı Ferhat Gündoğdu'nun istifasını istedi, ne de Cihan Aydın hakkında bir karar vermedi. Ancak Trabzonspor-Gaziantep F K maçının hakemi Arda Kardeşler'in kellesini aldı. Ferhat Gündoğdu H A C I O S M A N O yumuşak G L U N D A N Ali Koç'a iki soru. Gündoğdu'nun istifasının istenmesi bir kenara, Ali Koç'un kendisini ziyaret ettiği toplantıda Hacıosmanoğlu'nun Ali Koç'a iki hatırlatma yaptığı iddia edildi. bir. Geçen sezon M H K öyle bir sunum yaptı ki küçük dilimizi yuttuk demiştiniz. iki. Daha bugün T F F hakemlik müessesesini düzeltmek için iyi niyetle çalışıyor dediniz. Arda Kardeşler Ferhat G, Ü N D O yumuşak G D U D A N yeni operasyon. Bu arada Başkan Hacıosmanoğlu'nun emriyle Ferhat Gündoğdu'nun yeni bir operasyon hazırlığında olduğu iddia edildi. Gündoğdu daha önce M H K'nin başında yer aldığı dönemde bir operasyon yaptı. O dönem dünyanın en iyi beş hakemi arasında gösterilen Cüneyt Çakır ile birlikte Ali Palabıyık, Fırat Aydınus, Hüseyin Göçek gibi isimlerle yollarını ayırdı. Bu hakemler daha sonra geri döndü.